Seni oyalayacaklar çocuk. Onların çarkına bir diş olduklarını görünce kuyruğuna teneke bağlanmış kedilere güldükleri gibi gülecekler arkandan. Zerre acımayacaklar üstelik. Kalabalıklara karıştığını görünce başarmış olmanın kibrinde yüzecekler. Oysa işlerini zora sokacak bir uyumsuzun varlığını arzulamıyor da değiller zihinlerinin tenhalarında. Onlar sözcüklerin az, hayretin hiç olmasını istiyorlar. Böylece az sözcüğünüz, az fikriniz ve nihayetinde pek az hayaliniz olacak. Size hazdan bahsedecekler bolca. Seyirlik şovlarınınsa ardı arkası kesilmeyecek. Sizi uyuşturacaklar çocuk. Plastik bir dünyanın yapma oyuncakları yapacaklar. Ama hiç beklemediğin bir anda kendine toslayacaksın. İşte ona dikkatli bak çocuk. Selam vermeden geçme. Vakit hiçbir zaman geçmiş olmayacak ama sen hayıflandığınla kalacaksın. Sahici dünyan seni çoktan terk etmiş olacak. Kaldır başını be çocuk, kaldır. Seni iğdiş edecekler. Boz bulanık rüyalar göreceksin. Kendi rüyaların terk edecek önce seni. Kanatların körelecek böylece. Kaldıramayacaksın başını yerden. Göklerde süzülmek varken reva mı bu çocuk? Dilinde marşlar, sloganlar ve izimler, inanman yetmeyecek onlara. Fazlasını isteyecekler. Aç gözünü be çocuk, aç. Seni dik yokuşlarda susuz bırakacaklar. Yükün ağır ve yol uzun. Ama derdi olana nefes yeter. Heba edilmiş bir ömrün tesellisi olmaz. Hasılı seni senden alacaklar çocuk. Yerine kim bilir ne koyacaklar. Yine de yaşayacaksın. Buna yaşamak denirse. Yine de yaşayacaksın. Ölmek istemediğin kişi olma çocuk. Ah çocuk.